Teyzeciğim biz gelelim. Hayırlı günler.
Hayırlı.
Osmangazi Belediyesi'nden geliyoruz biz. Size ekmek getirdik. İhtiyacınız olan.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun teyzeciğim.
Allah razı olsun. Allah bu sıkıntılardan cümlemizi kurtarsın ya Rabbi.
Amin inşallah. İhtiyaç duyduğunuz bir şey olduğu zaman bizlere telefonla bildirerek e, iletebilirsiniz. Biz de bunları size temin edeceğiz. Tamam mı teyzeciğim?
Ee,
Biz seni yorduk buraya kadar. Sen istersen dinlenebilirsin.
sağ olun.
Biz kızınıza e, irtibat numaralarını verelim.
Allah razı olsun. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Bugünler bir gün geçecek ama
Geçecek teyzeciğim inşallah.
Allah kabul etsin yavrum. Allah razı olsun. Rahmet geçmişlerinize, size de yoruluyorsunuz. Allah kolaylık versin.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Efendim, nöbetçi zabıta ekibiyiz. dört yüz kırk dört on altı sıfır birden.
Eyvallah. Var mı başka bir şeye ihtiyacınız?
İyi günler.
Şöyle
Yok, para istemiyoruz.
Yok, öyle mi? Öyle olur mu?
Yok. Belediyemizin ikramı. Yani dışarı çıkamayan vatandaşlarımıza hani çıkmamaları için elinden gelen her şeyi yapıyoruz.
Evet, çok sağ olun. Allah razı olsun.
Evet. Buyurun. Başka bir ihtiyacınız var mıydı acaba? Yok, ücretsiz ekmek dağıtımı yapıyoruz. Evde kalmanızı diliyoruz. Bu şekilde dağıtımlara devam ediyoruz.
İyi günler. Kolay gelsin. Bir tane vatandaşımıza ilaç alacağız. Bunun Desal kırk milim demiş.
Aha. Eğer şeyse raporludur. Veriyor.